Biz nereye bir uyarıcı gönderdikse oranın halkı yalvarıp yakarsınlar diye dayanılmaz bir sıkıntı ve zorlukla yakalayıvermişiz.
Başka türlü olmuyor ya. Allah'ın hikmeti. Rahatlıkta Allah'a karşı bak, geniş çaplı birleşip, dünya çapında neredeyse birleşip isyan ediyorlar. Ezildiklerinde de Allah'a müthiş dua edip yalvarıyorlar. Ya ezilmeye ne gerek var? Yapma işte, akıllı ol. Allah'a, değil mi? Tövbe et. Allah'a hamd et. Ya Rabbi sen büyüksün de seni çok seviyorum de sana yağmur gibi nimet yağdırsın ya. Niye belanı arıyorsun mübarek?
İnşallah.
Niye azıp kuduruyorsun ya? Ben mübarek dedim tabii, tövbe edip kurtulan için söylüyorum yani. Niye kendini eziyorsun?
Hocam Allah gemi örneğini veriyor. Gemide dalgalarla çevrildiklerinde gönülden katıksız bağlılar olarak Allah'a dua ederler diyor. Ama ne zaman karaya çıktıklarında hemen nankörlük ederler diyor.
Bak gemi batma tehlikesi gösterince yerlere yatarak dua ediyor. Ya Rabbi elhamdülillah sen en büyüksün, bizi kurtar ya Rabbi. Hepsinde oluyor. Uçaklarda her yerde oluyor. Müthiş zikir çekmeye başlıyor. La ilahe illallah. Ya kardeşim normal hayattayken yapsana. Niye sıkışınca yapıyorsun ya sadece? Hayır sıkışınca yap tamam da. Normal hayatında yapsan dilin mi kopar ya?
Evet.
Niye sevmiyorsun her şeyin sahibini?
Allah.
Bayağı seviniyor ya, gidip arabasını okşuyor falan. Ya Allah sana o tecelli olarak yaratıyor. Beyninin içinde yaratılıyor. Aklını başına al ya. Bu kadar çizeceğin bir şey yok. 2 gün kalıp gideceksin zaten. <laughs>
Hocam
Allah refahtan şımarıp azanlar diyor inşallah.
Evet.
karadayken güvende hissettiklerinde de yerin dibine geçirmeyeceğinden güvende miydiniz diyor Allah devamlı.
Orada da diyor tersine dönerler diyor Allah. Yani dünyaya dalarlar, Allah'ı unuturlar, azarlar diyor yani özetle.